Ben seni bir okyanusun derinliğinde buldum da sevdim. Parlak bir inciydin benim için. Paha biçilmez bir inci.
Ben seni soğuk ve yağmurlu bir günde seni düşünürken gülüşündeki sıcaklığın içime dolup da beni sardığı bir anda sevdim.
Sadece selvi boyun, siyah saçların ya da kara gözlerin, güzel bir yüzün var diye değil, fikirlerinle, konuşmandaki güzelliğin ve benim o kor halde yanan yüreğimle sevdim.
Ben seni derinden ve hissederek sevdim. Her kalp atışımda vücudumun dört bir köşesine yayıldığını, beni sardığını, her nefes alışımda ciğerlerime işlediğini bilerek sevdim.
Her kalp atışımda vücudumun dört bir köşesine yayıldığını, beni sardığını, her nefes alışımda ciğerlerime işlediğini bilerek sevdim. Seni kış gecelerinin o soğuk yatağında birlikte uyuyup beni ısıt.
Sıcağında uyuyamayıp sıkıntılarım olduğun ve rüyalarımda buluştuğumuz gecelerde sevdim. Seni ellerinden tutup kanımın kaynadığı, kalbimin yerinden fırlayacağını hissettiğim anlarda o ıslak dudaklarınla beni sevdiğini söyleyeceğin anları düşünerek sevdim.
Ben seni o sensiz anlardaki boş ve değersiz geçen dakikalarda, kayıp zamanlarımızda, seni arayıp bulamadığım, çaresizlik içinde olduğum, içki sofralarını dost bildiğim anlarda sevdim. Sen ne kadar uzak olsan da, aramızdaki kilometreler nasıl çoksa, ben de seni o yoğun ve o denli çok sevdim.
Seni kalbimde yanan ateşin ile, zihnimde oluşan hayallerin, o ay parçası çehrenle, bana derinden bakan o gözlerindeki ışıltıyı göreceğim anları beklerken, kalbimin yanıp tutuştuğu anlarda gelip bu ateşi alevlendirerek, bana sarılarak beni sevdiğini söyleyeceğin anları düşünerek sevdim. En sonunda senin de beni sevdiğini öğrendim sevgilim.